Müzemizde hiç haram kupa yok. Rashica birinde Rashica, Rafa Silva, Joao Mario.
Sevenler ayrılır mı söyle?
Galatasaray Osimhen'i alıyor, Fenerbahçe Talisca'yı alıyor. Bize de bu mu kaldı yani? İstanbul'a gidiyorduk tatile ailecek. Yoldan geçiyorduk. O zaman ağaçlı yol vardı. Ağaçlı yola baktık. Taraftarlar marş söylüyorlardı. Meşaleler yakıyorlardı. Beşiktaş! Beşiktaş! Bağırıyorlar diye çok sevdim. Bir de renklerinden seviyorum onu. O zaman Galatasaraylıydım, geziyordum. Sonra o taraftarı görünce Beşiktaşlı oldum.
Ömür biter, bu sevda bitmez.
Maça da gidiyorum, televizyondan da izliyorum. Akitato Bilbao maçına gittim. Akitato Bilbao Fener maçına gittim, 1-0 yendiğimiz. Bodrum Spor maçına gittim.
Hoca hakkında ne düşünüyorsun?
Hoca da Onur Bulut'u oynatmasın. Masuaku'yu oynatmasın. El Musrati'yi oynatmasın. Hep onları oynatıyor. Onların yerine birilerini, başkalarını giydirsin oyuna. Akitato Bilbao'yu yeniyoruz. Fener'i 1-0 yeniyoruz. Antalya'yla berabere kalıyoruz. Hatay'la berabere kalıyoruz. Adana Demirspor'u yeniliyoruz 19. sırada. Kalede Mert Günok, defans Emirhan Topçu, Paulista, sol bek Svensson, sağ bek Svensson, sol bek Can Keleş, orta saha Gedson, Rafa Silva, Rashica, Muçi, forvette de Semih ya da Immobile ama inşallah Immobile oynar her zaman. Semih hep kendi vurmak istiyor ama onu da yapamıyor. Pas vermiyor. Evet, Semih'in birazcık büyümesi lazım. İsmi çok değişik bir şey, söyleyemiyor ki kimse.
Zor.
Solskjaer.
Solskjaer, evet.
Manchester United'dan iki oyuncu teklif ettiler. Onlar gelmedi. Eyüpspor'dan biri daha gelecekti. O da hala gelmedi. Fenerbahçe'de Talisca, Galatasaray'da Muslera. Manchester United, Manchester City, Arsenal, Juventus. Hakemlerin konuşulmadığı, futbolun konuşulduğu bir lig olduğu için. Türkiye'den çok hakemleri konuşuyoruz. Evet, futbolcu olacağım zaten büyüyünce. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstümde çubuklu formalar vardır. Bir anda tutuldum, aşık oldum ben.
Hayatın anlamı siyah beyazdır.
Ölümde yaşamı ayıran çizgi.
Siyahla beyazı ayıramaz ki.
Her yolun sonunda ölüm olsa da.
Sevenler ikimize ayıramaz ki.